Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bip üzerinde kaç tane internet yapılır ve bu internetleri nasıl yapacağınızı göstereceğim ve anlatacağım. Arkadaşlar, öncelikle bip uygulamasını güncelleyin. Mutlaka güncelleyin Play Store'da. Daha sonra bu uygulamayı girdiğiniz zaman mesajlar kısmına aramalar, keşfet ve sosyal ve daha fazla var. Keşfet kısmına basın. Burada Tribün Cepte uygulaması var. Gördüğünüz gibi Tribün Cepte uygulaması beş gigabayt, bir gigabayt, on gigabayt, beş yüz megabayt ve iki gigabayt internet var. Bunu nasıl alabileceğinizi size detaylı olarak anlatıyor. Tribün Cepte şampiyonlar takımların servisi. Tribün Cepte takımın kazanırken sen de kazan. Tribün Cepte servisiyle tuttuğun takımın maçlarını seni arayanlara dinletebilir, takımın desteklediğini gösterebilirsin. Tribün Cepte ile seni arayanlara Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor takımlarının maçlarından birini dinletebilir, güncel spor haberlerini bakabilirsin. Puan durumunu, ne fikstürünü bu kanaldan takip edebilirsin. Size daha önce saymış olduğum internetleri söylüyor. Haftalık on gigabayta kadar, bir gigabayt, günlük beş yüz, günlük elli megabayt, yüz megabayt, iki yüz elli megabayt, beş yüz megabayt, bir gigabayt, iki gigabayt ve beş gigabayta yakın e, internet veriyor. Servisin haftalık fiyatı üç liraymış arkadaşlar. iki nokta doksan dokuz, üç lira. Haftada bir kere takım değiştirme hakkın bulunmaktaymış arkadaşlar. Eğer iptal etmek isterseniz de iptal Tribün Cepte yazıp yirmi iki çift sıfıra mesaj gönderebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı gösterelim. Öncelikle burada takip et seçeneği çıkacak. Takip et seçeneğine çık bastıktan sonra sizi böyle bir şeyle karşılaştırıyor. Buradan onaylıyorum seçeneğine bastığınız zaman size kod gelecek. Bu kodu girdiğiniz zaman e, üye olmuş olacaksınız. Bana mesaj geldi. Bu mesajı eğer kabul eder isem, bu mesajı kabul eder isem, yani üç liralık paketi kabul eder, etmiş olursam e, bana e, üç lira karşılığında eğer e, tuttuğum takım maçlarda oynarsa, gol atarsa size hediye internet verecek. Bunu e, anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi başka bilgi savaşı diye bir internet kazanma da var arkadaşlar. Bunu e, burada kolay yarış, zor yarış, var arkadaşlar. Bunları günlük iki gigabayt için altı nokta doksan dokuz T L'ye e, internet kazanabilirsiniz. Bunlar ücretli arkadaşlar. Bilgi Savaşı ve Tribün Cep'te gösterdik. Daha sonra burada size gösterebileceğim Kim bir gigabayt var arkadaşlar. Bu yarışmaya başla seçeneğine başlayıp başla demeniz yeterli. Burada bir e, sorulara doğru cevap vermeniz gerekiyor. Bir kişinin özen göstermek anlamında kullanılan söz. Üstüne titremek arkadaşlar. En büyük memeli hayvan hangisidir? Balinadır. Arkadaşlar bunu unutmayın. Hızlı yüzmek için ayağa takılan ekipman adı nedir? Neydi? Palet miydi? Evet arkadaşlar. Doğru bilmişiz. Dünyanın en hızlı koşan hayvanı hangisidir? Panter veya çita. Ben çita ile panter, neyse panter diyek. Hayır, çitaymış arkadaşlar. En hızlı koşan hayvanın ismi çitaymış. Yanlış cevap verdik. Eğer doğru cevap verseydik e, hediye internet kazanacaktık. Eğer bugün cevap e, veremedi, yanlış cevap verdik ya arkadaşlar. Bunu doğru cevap verene kadar, yani ertesi günde kullanabilirsiniz. Haftada bir hakkınız var. Eğer doğru cevap verip internetinizi alır iseniz e, haftada kullanamıyorsunuz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz ertesi gün ertesi gün hediye internet alabilirsiniz. E, ben şimdi bugün günlerden pazar olduğu için ben bu hakkımdan artık yararlanamıyorum. Daha doğrusu ben bununla internete ihtiyacım olmadığı için, kendi internetim olduğu için e, bunları kullanmıyordum. Ama örneğin günlerden perşembe olsaydı, yanlış cevap verseydim cuma günü ve cumartesi günleri de kullanabilirdim. Umarım anlatabilmişimdir. Bunu da geçelim arkadaşlar. Mesela beşte beş var. Burada beşte beş kampanyaları var arkadaşlar. Burada kampanyalara, turnuvalara katılabilirsiniz. Buradan menü seçeneğine basabilirsiniz. Burada istediğiniz paketlere üye olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Bunlara üye olduktan sonra hediye internetiniz gelir arkadaşlar. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de YouTube'un diğer kanallarına veya Turkcell müşteri hizmetlerine sorabilirsiniz. Daha sonra burada Kazan Kazan uygulaması var. Kazan Kazan uygulaması bildiğiniz gibi bu da soru sorarak hediye internet dağıtan bir uygulamadır. Yani B I P'in içerisindeki. Mesela ülkemizde yirmi iki Kasım tarihlerinde kutlanan ve içinde bulunduğu haftaya ağız ve diş sağlığı haftası adı verilen özel günün adı nedir? Soruyu aslında cevabıyla birlikte veriyor arkadaşlar. Ama bu ancak pa-, e, paralı. Örneğin gördüğünüz gibi para isteyecek. bir gigabayt değerinde beş T L diyor. Acil durumlarda güzel aslında. E, bilginiz olsun. Mesela sürpriz nokta var arkadaşlar. Bu da çevrenizdeki illerinizdeki sürpriz noktalara giderek hediye internet kazanabilirsiniz. Bunu YouTube'dan daha detaylı olarak araştırabilirsiniz. Ben size sadece bilgi vermek amaçlı çekiyorum. Başka size gösterebileceğim ne vardı? Bil Kazan gösterdik mi arkadaşlar? Mesela Bil Kazan da var arkadaşlar. Bu da haftada bir kez aynı Kim bir gigabayt gibi haftada bir kere hediye internet kazanabilirsiniz. Hangisi genellikle süs eşyası olarak kullanılmaz? Çamaşır makinesi kullanılmaz arkadaşlar tabii ki. Hangisinde daha fazla sayıda tanecik olur? Bir avuç çilek, bir avuç kum, bir avuç tanecik dediği için e, kum olur. Futbol, basketbol gibi takım sporlarının tribünleri seyircileri coşturmaya çalışan kişilere ne denir? Amigo denir. Futbolda hangisi insan anatomisinde bulunmaz? Lif, file, kas, yağ. File tabii ki pazarda kullanılan şey. İtalya, İtalya ne? İtalya'dan başlayıp dünyaya üç yüz altmış derecede turlayan bir hangi ülkeye ulaşmıştır? Allah coğrafyam iyi değildi. Sallayacağım. İspanya, İtalya'ya yakın herhalde. Yok. Meksika mı diyeyim? Neyse. Bunu da bilemedik. Ama siz bilginiz olsun. Bil Kazan diye e, arattırabilirsiniz keşfetten. Siz daha iyi bilebilirsiniz. İnternetinizi kazanabilirsiniz. Daha sonra başka ne vardı size gösterebileceğim? Bak hediye yarışı var arkadaşlar. Burada hediye yarışı e, Bu hediye yarışından yararlanabilmeniz için öncelikle hattınızda faturalı veya faturasız olmaksızın yirmi beş T L bir paketiniz olması gerekiyor. İster dakika, ister S M S, ister üçü bir arada paketler olsun. Ee, yirmi beş T L'lik bir paketiniz olması gerekiyor. Bunu hatırlatayım. Daha sonra yirmi beş T L'lik bir paket yaptığınız zaman buradan bip üzerinden arama, mesajlaşma, mesajlaşma yaparak, arayarak, e, puan toplayarak hediye kazanabilirsiniz. Örneğin bu haftaki puanım bin yüz doksan iki. Mesela haftalık beş gigabayt garantileyen kişi yüz altı bin üç yüz yetmiş yedi puan yapmış. Bu kişiler haftalık beş gigabayt alma hakkına sahip. Siz de bip üzerinden mesajlaşma, arama yaparak hediye internet kazanabilirsiniz. Daha sonra size göstereceğim bir birkaç tane daha kaldı sanırım. Onları da göstereyim. Örneğin bip yıldızı var arkadaşlar. Bip yıldızı. Bu gösterdiklerim Turkcell'e ait olan bip uygulamasında. Mesela burada bip yıldızları var. Bip yıldızları bu haftanın mesaj hedefinizi gösteriyor. Eğer, e, sizde böyle bir şey görünmüyor ise, e, bu haftanın mesaj hedefimi göremiyorsanız, e, Turkcell'de, e, bir, bir iki arkadaşınıza en az on beş yirmi tane mesaj atın. Aradan bir beş dakika falan geçsin. Daha sonra tekrardan bu sekmeye basın. Size, e, mesaj gelecek işte. Örneğin beş yüz mesaj attığınızda size bir gigabayt. Örneğin on bin mesaj attığınızda bir gigabayt. Örneğin iki yüz mesaj attığınızda bir gigabayt ile alakalı yazı gelecek. Daha sonra kaldığınız yerden mesaj yazmaya devam edin. Toplu mesaj atmayın. E, tek tek atmaya çalışın. Hediyenizi alabilmeniz için. Daha sonra burada haftanın hediyesini al seçeneğine basmanız gerekiyor. Mesela buradaki haftalık hedefime ulaşmışım ya beş yüz seksen bir. Ee, burada haftanın hediyesini al seçeneğine basmasam hediyem yüklenmez. Bilginiz olsun. Haftanın hediyesini al butonuna basmanız gerekiyor. Daha sonra göstereceğim diğer bir uygulamanın, e, ismi ise Keşfet'te. bip uygulamasını keşfet seçeneğinde. Burada görevden gigabyte şansı ve haftanın görevi seçeneğine basmanız gerekiyor. Burada, e, bu haftanın görevi mesela arkadaşlar, e, fa-, faturalı paketleri incelerseniz size, e, saatlik bir gigabyte veriyor. Eğer faturalı bir hatta geçerseniz size, e, internet veriyor arkadaşlar. Bir hafta boyunca geçerli iki gigabayt internet veriyor. Tabi bu hafta içerisinde geçmiş ol-, olmuş olsaydınız, ee, eğer faturayla geçmek istemiyorsanız sadece paketi incele seçeneğine basıp H T T P dijital şeyini oraya basıp yaptıktan sonra durum seçeneğine basıp buradan tebrikler yazısını görürseniz haftanın hediyesini alın. Ben mesela haftalık hediyemi almamıştım. Haftalık hediyemi de alayım tabi verirseler. Ee, verirseler derken, e, almış olabilirim de unutmuş olabilirim de, aldığımı almadığımı hatırlamıyorum. Ama mutlaka veriyor yani, bilginiz olsun. Başka size ne göstereyim? Siz Sence uygulaması var. Para kazanmak isterseniz. Burada çeşitli anketler var arkadaşlar. Bazen geliyor, bazen gelmiyor. Ee, takip etmek isterseniz de takip edin. Sonuçta takip etmek parayla değil. Ee, bip uygulamasının Sence kanalı. Gelirse yaparsınız, gelmezse yapmazsınız. Daha sonra size göstereceğim ne vardı başka? Şöyle dört dörtlük destek diyor. Bu değildi. Şöyle bir hızlıca bakalım. Şu an aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Gene de videoyu kapatmadan bir hızlı bir şekilde bakayım. Bunları yaparsanız mutlaka hediye internet kazanırsınız yüzde yüz. Mümkün olduğunca videolarımı atlamadan seyredin ki en azından zor durumlarınızda nerede ne kadar internet kazanacağınızı ve kullanacağınızı unutmayın. Çünkü, e, artık internetler pahalı. Öncelikle bu kampanyaları yaptığı için Turkcell'den teşekkür ederim. Ben kendi adıma. Siz de lütfen videodan mem- memnun kaldıysanız videoyu yorum, like ve zil bildirimlerinizi lütfen açın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.